Bugünün rekabetçi emlak pazarında yatırım sadece alım satım değildir. Yatırım aynı zamanda geleceğe dair bir karardır. Bu videoda tanışacağınız marka emlak yatırımında yeni bir anlayış sunuyor. Redstone Türkiye'de doğmuş ve dünyaya açılım yapmış markalardan biridir. Avrupa, Orta Asya, Orta Doğu ve Rusça konuşulan pazarlarda 200'den fazla aktif şube ile faaliyet göstermektedir. 1000'den fazla profesyonel danışman ile Redstone dünya çapında en büyük emlak pazarlarından biridir. İstanbul'un en prestijli projelerinden biri olan Emaar'da yer alan Redstone Art, Redstone'un Türkiye'deki resmi temsilcisidir. Tüm yasal belgeleri ve kayıtları tamamlanmış, resmi ve kurumsal bir şirkettir. Yılların deneyimi, çok dilli bir ekip, veri temelli sistemler, teknoloji altyapısı ve akıllı pazarlama çözümleriyle Türkiye'nin en güvenilir emlak ofislerinden biri haline gelmiştir.
Her bir gayrimenkul için profesyonel ve gerçek bir satış süreci oluşturuyoruz. Doğru değerleme, veri analizi, özgün içerik üretimi ve hedefe yönelik iletişim. Hepsi tek bir satış sisteminde toplanıyor.
RedstoneArt yılların tecrübesiyle oluşmuş güvenilir bir şirkettir. Uzman ekip, şeffaf yapı, uluslararası satış deneyimiyle yatırımcıların daima yanındayız.
Redstone Art, güvenle yatırım yapın, sanatla yaşayın.